Suriyeliler. Ne işi var lan bu Suriyelilerin burada ülkede? Vatan için savaşmamış. Bir tane kurşun atmamış. Bir kurşun atmamış mı siz ya? Savaşmamış. Bugün bir Hakkari'li, bir Vanlı, Doğulu, Diyarbakırlı Türkiye'de savaşıyorsun savaşır. Suriyeli'ye mi güveneceğim ben? Suriyeli kim ya? Defolsun gitsin siz. Suriyeliler bak ben sana şu söyleyeyim. Yeryüzünde bizim Türklere, Arapların dış, bak Arapların Türklere hiçbir faydası olmamış. Olmaz, olamaz da. Hiçbir Arap'ın Türkiye'ye faydası olmaz. Olamaz da. Bunlar siz. Siz bunlar. Kurtuluş Savaşı'nda bize ne yardım etmedi bunlar? Bir Hakkari'li bak bir Hakkari'li, bir Vanlı, bir Doğulu ve Güneydoğulu gelsin. Biz burada kardeşiz, savaşırız. Ama bir Suriyeli savaşmaz. Kim lan bu Suriyeli? Bugün bütün zor işlerde Doğulu ve Güneydoğulu kardeşlerimiz çalışıyor. Onlar benim kardeşim. Ama Suriyeli benim kardeşim değil. Çünkü vatan için savaşmamış. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor vatan için savaşmayana? Hain diyor, hain. Bir kurşun sıkamadı.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhound.